Erdoğan'ı yenemiyorsunuz. Trollerinizle bana çamur atıyorsunuz. Ya utanmanız lazım bence.
Millet İttifakı'nın eleştirilerine bu sözlerle cevap verdi. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, Denizli'de basın toplantısında konuştu. Kendisine ve partisine yönelik iftira kampanyası yürütüldüğünü söyledi.
Millet İttifakı'nın adayına sesleniyorum. Troller başta olmak üzere herkes bana saldırıyor. Atılmadık iftira kalmadı. Sahte kasetlerden, sahte dekontlardan sabah neyle uyanacağım diye bekliyorum. FETÖ'cüler bana iftira atıyor, C H P'li kardeşlerim de bunları yayıyor. Ayıp bu yaptığınız.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde de halka seslenen Muharrem İnce, çekilmesi yönünde yapılan baskılara tepkisini yineledi.
Bir de gazeteciler, sanatçılar bir furya başlattı. Muharrem İnce çekil. Onlara diyorum ki ya lütfen siyaseti bilmiyorsunuz, sokağı tanımıyorsunuz. Muharrem İnce'nin oy aldığı kesim farklı. İftiralar zinciriyle uğraşıyorum kırk beş gündür.